Tadam! Hello, hello. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalia. Mozambik'te yaşıyorum. Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Evet, beni ilk kez izliyorsanız burası Afrika, dedemin köyünden selamlar size. Birkaç gün buraya buradaydık. Güzel bir vakit geçirdik. Dinledik. Şu anda e, yola çıkma zamanı geldi arkadaşlar. Buradan haritadan göstermeye çalışacağım. Maşişi diye bir bölgedeydik. Şu anda Maşişe'den yaklaşık iki yüz elli kilometre, kilometre uzaklıkta olan bir e, kasabaya gideceğiz. Vilanculos diye bir kasaba Mozambik'te en ziyaret edilen yerlerden biri. Hatta Güney Afrikalılar biliyor musunuz ne yapıyorlar? Cape Town'daki insanlar direkt bir uçuş atlıyorlar. Vilanculos'a kadar direkt iniyorlar. Başkente falan gitmiyorlar. Direkt oraya gidiyorlar. Ondan sonra oradan bir minicik bir ada var Mozambik'te, en güzel adası ya da en güzel adalarından biri, çünkü hepsini ziyaret etmedim. Ee, Bazaruto adasına, oraya gitmeye de çalışacağız nasip olursa, gidebilirsek. Ee, gidiyoruz arkadaşlar, dedelerimden bir vedalaşacağız ve yola çıkacağız. Hadi birlikte bize neler bekliyor gidelim, inşallah kazasız belasız ulaşırız. Hadi yeni bir macera, yeni bir gün. Hoş geldiniz.
Olha, sapato está se barreira.
<laughs> Oh, kum dolu. Tabii ki her yer kum olunca. Muito obrigada pela hospitalidade.
Oh, as portas estão abertas.
Muito obrigada.
Qualquer altura.
Uhum. Tchau. Aşağı diz bye.
Bye.
Öyle gidiyoruz. Vamos embora. Yani. <laughs> Ya, ciao. <laughs> Türkiye'de olsaydı biliyor musun ne yaparlardı?
Su.
Evet, su dökerlerdi. Bu köyden ayrılıyoruz arkadaşlar. Yeni maceralar bize bekliyor. Sizlerle tabii ki bizimle birlikte gideceksiniz. <laughs> Arkadaşlar normalde şapka giymeyecektim. Ayşe beni zorluyor şapka giy diye. O da şapkası var ya. Cere, ah, bugün ertesi gün. Evet, yeni video değil, ertesi gün. Dün yolculuk çok güzel geçti. Maşişe'den buraya kadar. Ee, yollar güzeldi fakat bir, bir zamandan sonra artık ana yolu bırakıp E, Vilanculo'ya gelen yol berbat yani. Bir sürü çukurlar. Bu beni üzdü. Aşağı. Çünkü e, bu beni üzdü çünkü yani turistik bir yere gidiyoruz diyorlar. En azından düzgün olsaydı. Sizlere göstermek istiyorum nasıl bir yer bulduk diye. Böyle bir oda var burada arkadaşlar. Biraz dolaştık. Çünkü burada e, fiyatlar tabii ki sadece burada değil, Mozambik konaklama inanılmaz e, pahalı arkadaşlar. O yüzden biraz dolaştık. Uygun bir yer bulmak istiyorduk. Hatta özellikle şu anda e, low season, düşük sezon, yani o kadar turist yok. O yüzden fiyatlar biraz daha uygun e, olması gerekiyordu. E, o yüzden biraz da pazarlık yaptık arkadaşlar. Böyle bir odaya biliyor musunuz ne kadar veriyoruz? Söyledi ilk, ilk olarak üç bin metikaj dediler.
Üç bin metikal.
Dedik oh, o kadar bütçemiz yok. E, nasıl yapabiliriz diye. Pazarlık yapar mıyız? Turist değiliz. Biz sadece böyle e, bir aileyiz <laughs> dedik. Ondan sonra aa, tamam o zaman size bin dört yüz metikaja verebilirim. O zaman odalar aynı, size ekstra bir oda gösteriyorum. Çünkü kaldığımız oda artık biraz e, düzgün değil. Sizlere gösteriyorum sadece görün diye. Böyle yatak var, iki yatak var böyle. Bu tarafta da ekstra bir yatak var. Basit odalar. Mosquito, sivrisinekler için e, bunu her zaman göreceksiniz. E, ama biz hiç kullanmıyoruz. Çok fazla sivrisinek yoktu. Normal bir banyo var burada. Böyle banyo ve bu tarafta şey yapabiliriz. Duş. Gayet temiz, gayet böyle e, nasıl diyebilirim? Gayet temiz, gayet rahat bir yer. Gayet temiz, gayet rahat bir yer ve bu çatı da çok sevdim. Hani böyle ekstra bir konfor sağlıyor. <laughs> Evet, ekstra bir e, konfor sağlıyor. Ayşe gel kızım, gel. Hani sadece rica ettik ekstra bir oda e, gösterip diğer oda gösterebilir miyiz? Çünkü zaten kimse yok. Sadece biz varız arkadaşlar. E, burada. Ama hani bölgede birkaç tane turist var ama konaklama ettiğimiz yerde hiç kimse yok bizden dışında. Gel aşağı. Ve e, bölgeye keşfedeceğiz. Kalktık, kahvaltımızı yaptık. Şimdi bölgeye keşfedeceğiz arkadaşlar. Dışarıda gördüğünüz gibi böyle bir masa var. Bize de benzer bir masa var. Hatta kahvaltı burada yaptık. Evler nasıl uzaktan göstereceğim. En azından güzel bir fikriniz olur. Instagram Nalia Andre takip etmeyenler ve Instagram kullananlar olursa lütfen beni takip ederseniz sevinirim. Hani böyle hatta böyle evler, arkada böyle Hindistan cevizi e, ağaçlar var. Güzel bir, bir ortam arkadaşlar.
Biliyorsunuz Mozambik Hint Okyanusu'nun kenarında olan bir ülke. O yüzden hani bu hemen hemen bütün şehirlerine böyle okyanusu var. Aslında buraya gelme sebebimiz bir tane, birinci sebep yolumuz üzerine olduğu için. Çünkü biz böyle bir şey karar verdik. Hani mesela günde iki yüz elli kilometreden fazla yol e, yapmak istemiyoruz. Çünkü hem yorucu olur. Çocuğumuz var çünkü sonuçta en az günde üç saat sadece böyle yola çıkacağız ve e, dinleneceğiz ve yolumuza da devam edebiliriz gittiğimiz yere kadar. O kadar acelemiz yok. Ve Vilanculos bir sonraki durak, yani yolumuz üzerindeydi. Yolumuzun üzerinde olunca biz de buraya geçtik. Çünkü aslında e, olduğumuz diğer bölgeden o kadar büyük bir fark yok. Ama burada bir tane ayrıcalık var. Bazaruto diye bir ada var. İnanılmaz güzel. Hatta Mozambik'te en güzel adalarından biri ve herkes çok merak ediyor o adayı. Hani herkes kim? Mozambikliler. O adayı bilen e, bir a, bilen insanlar merak ediyor. Mutlaka gidip ziyaret etmek istiyor yani. Madem buraya geldik biz dedik ya inşallah adaya gidebileceğiz. Sorduk e, yarın e, bir gezi olabilir o adaya. İnşallah nasip olursa biz de e, gidebileceğiz arkadaşlar ve o hani Mozambik'te çok güzel hani böyle adalardan biri sizlere kadar tanıtmış olduk. Dünyada ünlüler daha çok gidiyor o adaya arkadaşlar. Çünkü inanılmaz güzel. Öyle biz de gideceğiz, göreceğiz, ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi burada şey oluyor. Git gel, git gel, gel git olayı oluyor. Medcezir mi olayı oluyor bilmiyorum. Bakar mısınız şu anda saat dört gibi buraya kadar su gelecek. Buraya kadar su gelecek. Şu anda sular gitti. Diğer tarafta hatta bazı insanlar var. O insanlar ne yapıyor biliyor musunuz? Şey yapıyor. Ee, bir şeyler, deniz ürünleri e, al topluyorlar arkadaşlar. Öyle. O yüzden bu saatte su yok ve okyanus ortasında yürüyebiliyoruz Ayşe. Gördüğünüz gibi hanımefendiler e, dönüyorlar arkadaşlar şeyden e, balık tutmaktan ve öyle diyorlar. Hani burada balık gerçekten balık gerçekten çok böyle temel ana kaynağı yani gelir. En temel gelir kaynağı yani balıkçılık. Çünkü bol bol su, bol bol balık var. Değil mi Ayşe? Hadi gidelim. Her yarım saatte bir mutlaka bir helikopter geçiyor.
Şey yapıyorlar direkt, hani diğer ülkelerden gelen insanlar tam olarak bu helikopter nereden biniyorlar bilmiyorum. Ama diyelim ki havaalanından çıktı, e, Güney Afrika'dan e, Vilanculos havaalanına kadar, ondan sonra bir yerden helikopterler binip direkt adaya e, geçiyorlar yani. Öyle. <laughs> Çünkü en önemli kesim zaten adalar yani, çok güzel. Birkaç saat sonra artık bakar mısınız? Sular geri geldi. Günaydın. Bugün biliyor musunuz ne yapacaktık? Erken kalktık. Kaç gece geçirdik bu zamana kadar?
İyi.
İki gece. Aynen öyle. Aslında buraya gelme sebebimiz hem dinlemekti hem de madem buraya gelmişken hani böyle çok güzel bir ada var. Hani Bazaruto ada var ve Benguela adası. Mozambik'te en güzel adalarından biri. Oraya girecektik. Aşağıda aşağı kalktı, hazırlandı, şapkalar giydi. Ondan sonra e, rezervasyonda bir hata olmuş. Bizi kayıta alamamışlar. Hazırlandık, geldik buraya. Kontenjan dolu, gidemedik. Dedi ki her işte bir hayır vardır. Hava koşullarına baktım. Hava değişti baya. Hatta şu anda biraz yağmur yağmaya başlayacak. Rüzgarlı olacak. Yani hem hem güzel hava iyi değil, hem biz gitmeyeceğiz. Hava durumuna göre bakınca böyle kendimi teselli ettim. Bir dahaki sefer e, fırsatımız olacak inşallah arkadaşlar. Madem adaya gitmiyoruz, burada kalmamıza zaten bir manası yok değil mi? <laughs> Yolumuza devam edeceğiz. Yeni maceralar bize beklesin arkadaşlar. Hani çünkü Bazar Vilanculos bölgesinde sadece ada için hani gelin gelmek istersiniz, çünkü ada muazzam, inanılmaz güzel. Öyle arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız. Ayşe bir bye der misin? Ayşe bye der. Bye. <laughs> Ağaçlara bakar mısınız? İnanılmaz güzel değil mi? Baobab ağaçları. Bu bölgede çok meşhur. Kim bilir kaç yıllık ağaçlar. Kamerada belli olmuyordu ama kocaman ağaçlar. Mozambik gerçekten yemyeşil bir ülke, öyle değil mi?
Evet.
Kuzeye doğru gittikçe daha iyi anlayabiliyorum. Size tam nereye gittiğimiz sürpriz olsun. Ama yolları gösteriyorum size, muazzam yani, bu yeşilliğe bakar mısınız? Çizgi film gibi. <laughs> Yollar sizlere de göstereyim. Böyle. Gördüğünüz gibi bazı yerler düzgün, bazı yerler ne yazık ki çukur dolu. Biz de ilk defa bu taraflara gidiyoruz. Daha önce bu taraflara geldin mi?
Daha önce gittim kuzeye. Yol e, Teti.
Hangi şehre gitsin? Ha, evet.
Daha kuzey.
Oraya da gideceğiz inşallah.
Oraya da gideceğiz inşallah.
Evet. Ne yapıyordun T T'de?
Orada okuyordum.
Ha.
Ama fazla kalmadım, kalmadım orada. Sadece üç ay kaldım orada.
Hı hı.
Sonra geri don, don, döndüm. Sonra Türkiye'ye gittim.
Nampula var. bin üç yüz kilometre. Benim en çok Hı hı, var. Ha, hatta burada böyle bir plaka gördük. Tete'sinin yaşadığı yerde yedi yüz otuz kilometre. Nampula en çok gitmek istediğim şehir Mozambik'te. bin üç yüz kilometre uzaklıkta. Birkaç ay, birkaç hafta. <laughs>
Birkaç. <laughs>
Abarttım, birkaç ay değil canım. Birkaç hafta. Aa, bu bölgede bakar mısınız evler nasıl?